Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Habertürk TV sorularını cevaplayarak çok önemli açıklamalar yaptı. Konuşmasına Karadeniz'de bulunan doğalgaz 540 milyar metreküp doğalgaz rezervi ile ilgili olarak başlayan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Dönmez, 10 yılın üzerinde Türkiye'ye yetiyor, bu dışarıdan almayacağımız anlamına gelmiyor. Bu sahada 25 ile 30 yıllık bir üretim planı yapıyoruz. Bugünkü verilerle %30 ile 35 civarında gaz ihtiyacımızı karşılayacağını söyleyebiliriz. Bu gazı üretip sisteme başladığımız andan itibaren vatandaşa yansımış olacak. 2023'ten itibaren etkilerini göreceğiz. Sisteme bastığımız gaz oranında ithal gazı azaltmış olacağız. İlk yıl 3 ila 5 milyar metreküp sisteme girmiş olacağız. Sonra da 2028'e geldiğimizde 10 ile 15 milyar basmış olacağız ifadelerini kullandı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'in açıklamalarından öne çıkan başlıklar şöyle: Son birkaç yıldır Türkiye hem karada hem denizde arama faaliyetleri arttırdıkça TPAO daha da bir önemli hale geldi. Ağustos'ta 320 milyar metreküplük rezerv, arkasından 195 milyar ilave keşif yaptık. Bu sanada bildiğiniz gibi Amasra'da keşif yaptık. Anlık olarak Karadeniz'de yapılan tüm çalışmaları buradaki kontrol merkezimizden izleyebiliyoruz. Şüphesiz operasyon merkezi gemilerimiz, oradaki veriler burada detaylanmış oluyor. Türkiye Petrolleri sahada da yoğun çalışan bir kuruluş. Türkiye'de petrol Cumhuriyet'in ilk yıllarından bu yana az da olsa üretiliyor. TPAO rahmetli Menderes döneminde kurulan bir kuruluş, bundan sonra operasyonlara devam edecek. Petrol endüstrisinde sadece kendi topraklarınıza bağlı kalarak büyümeniz biraz sınırlı. Öyle bakıldığında yerli üretimle dışarıdaki üretimleri kıyasladığımızda dışarıdaki üretim daha fazla. Rusya'da sahalarımız var. Irak'ta üretimimiz var, Libya'da var. Derin denizlerde sondaj faaliyetleri yapmak isteyen ülkelerden bize bir takım teklifler geliyor. İlk keşif kuyusuyla birlikte bir takım hesaplamalar yapılıyor. Açıklanan rakamlar hesap yönteminin içerisinde kalanlar. Sonrasında o sahanın muhtelif yerlerinde 3 ile 4 yerlerde tespit kuyuları açıyoruz. O sahada petrol ya da gazı nasıl üretilir, mühendislik ve projelendirme kullanılacak parametreleri elde ediyoruz. Bu gazı üretip sisteme başladığımız andan itibaren vatandaşa yansımış olacak. 2023'ten itibaren etkilerini göreceğiz. Sisteme bastığımız gaz oranında ithal gazı azaltmış olacağız. İlk yıl 3 ila 5 milyar metreküp sisteme girmiş olacağız. Sonra da 2028'e geldiğimizde 10 ile 15 milyar basmış olacağız. Şu anda ithal ettiğimiz gaza göre buradan çıkacak gazın maliyetinin daha düşük olduğunu gösteriyor, buranın çok daha ekonomik bir maliyet bize sunacağı gösteriyor.
Bir karadaki üretim maliyetlerine göre yatırım ve işletme daha maliyetli olacak. Biz Rusya, Azerbaycan, İran'dan gazı ithal ediyoruz, binlerce kilometrelik boru hatlarıyla geliyor. Bir kuyu başı üretim maliyeti var. Her zaman üretici olmaz, farklı yatırımcılar da olabilir. Bizim avantajımız Hazar Denizi'nde çıkan, İran'ın Körfez'de çıkan gaza göre taşıma maliyetlerine göre burası ekonomik olacak. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.